Evet. Emredin hükümdarım.
Bugün ülkemizin en büyük insanını seçecektik. Adaylar belirlendi mi?
Evet hükümdarım. Kapıda adaylar içeriye alınmayı bekliyorlar.
Tek tek girip kendilerini anlatsınlar bakalım. En faydalı, en büyük insan kimmiş karar verelim.
Emredersiniz efendim. Şimdi birini içeriye alıyorum. Merhaba hükümdarım. Ben bir mimarım. Yüzlerce eserim var. Ülkemin her köşesinde bir şeyler inşa ettim.
Neler yaptın mesela?
Asya ile Avrupa'yı Boğaz'ın altından birleştirerek dünyanın en büyük yapı projesi, ulaşım altyapı projesi olan 150 yıllık rüya Marmara'yı inşa ettim. Dünyanın en büyük havaalanı olacak olan 3. Havaalanı ve dünyanın en geniş köprüsü olan 3. Boğaz Köprüsü ile Boğaz'ın altından geçen Avrasya Tüneli ise tamamlanmak üzere.
Güzel! Yaptıkların gerçekten takdire layık şeyler. Ama dur bakalım, diğerleri neler yapmış?
Merhaba hükümdarım. Ben bir doktorum. Ülkemin insanlarına kendimi adadım.
Sen neler yaptın?
Doğuştan kör olanların gözlerini açabiliyorum. Felçleri, kötürümleri ayağa kaldırabiliyorum. Artık yüz nakli yapabiliyor. Ambulans helikopter sayesinde hastalarıma rahatça ulaşabiliyorum.
Aferin! Ülkemde senin gibi fedakarlar olduğu için mutluyum. Ama dur bakalım, diğerleri neler yapmış?
Hükümdarım, ben bir mühendisim. Ülkemi teknoloji bakımından yükseltmeye çalışıyorum.
Neler yaptın?
Ülkemi hızlı trene kavuşturdu. Milli savaş gemimiz Milgem, helikopterimiz Atak, temel eğitim uçağımız Hürkuş, milli tankımız Altay ve insansız hava aracımız Anka gibi tamamen yerli ve milli savunma sistemimizi yaptık. Ayrıca ülkemin insanlarının daha hızlı haberleşmelerini sağlamak için 4.5G'ye geçti.
Güzel! Ülkemde senin gibi insanlar olduğu için mutluyum. Ama dur bakalım, diğerleri neler yapmış?
Merhaba hükümdarım. Ben bir valiyim.
Anlat bakalım sayın vali, sen neler yaptın?
Efendim, gece gündüz demeden ülkemin sorunlarıyla uğraştım. İşsizlere iş, evsizlere ev, dertlilere çare dağıttım. Karmaşaya son verip bizi bölmek isteyenlere karşı tek millet, tek vatan, tek bayrak için kanımın son damlasına kadar.
Evet, alkışlayalım.
Tek bayrak için kanımın son damlasına kadar mücadelemi sürdüreceğim.
Güzel! Yönetici dediğin öyle olmalı. Bakalım başka kim kaldı?
Şu yaşlı halimden olsa gerek, siz de dahil hiçbiriniz beni tanımadınız.
Daha önce karşılaşmış mıydık?
Evet, karşılaşmıştık.
Kimsin sen?
Ben şu gördüm, mimarın, doktorun, mühendisin, valinin Sizin, yani bu ülkenin hükümdarının öğretmeniyim.
Alkışlayalım, alkışlayalım, evet.
Bu yüzden yaptığınız her şeyi sizi yetiştirmiş olmamdan dolayı sizin kadar ben de yapmış sayılıyorum. Bilmem anlatabildim mi? Hocam siz ha?
Hocam kusurumuzu bağışlayın. Biz tanıyamadık.
Affedin hocam. Affetmek Allah'a mahsustur. Bugün 23 Nisan. Ulusal egemenliğimizin korunmasını ve yarınlarımız olan çocuklarımızın daha nice 23 Nisanlara erişmesini istiyorsak çocuklarımıza maddiyat değil maneviyat duygusu verelim. Birbirimizle didişip kavga üretmek yerine dünyanın gerçeklerini görerek değer üretelim. Bin yıllık çocuklarımızı müstehcen yayınlardan koruyalım. Bin yıllık tarihimizi horlamak yerine çocuklarımıza milli ve manevi değerler, aile bağları, vatan millet sevgisini öğretelim. Bölücülüğe, vatan millet düşmanlığına, saldırılara karşı çocuklarımızı bilinçlendirelim. Unutmayın, bir babanın çocuğuna bırakacağı en büyük miras güzel ahlak ve terbiyedir buyuruyor Peygamberimiz.
Evet, alkışlıyoruz.
Evet arkadaşlar. Hocamızın sözlerini duydunuz. Bizler onun eseriyiz. Dolayısıyla yaptıklarımız da onun eseridir. Bu yüzden ülkemizin en büyük insanı olarak öğretmenimi seçiyoruz.
Evet, alkışlıyoruz.